Vatikan'da Papalık Mali İşler Komisyonu'nun iki çalışanı buraya ait gizli belgeleri sızdırdıkları gerekçesiyle hapis cezasına çarptırıldı.
Il Tribunale, considerato le aggravanti e le attenuanti, condanna l'imputato alla pena di 18 mesi di reclusione.
Bu kişilerden komisyonun eski sekreteri Lucia Angel Vallejo Balda 18 ay, halkla ilişkiler uzmanı Francesca Immacolata Chaouqui ise ceza ertelemeli 10 ay hapis cezası aldı. Yazdıkları kitaplarla Vatileaks 2 olarak adlandırılan davanın başlamasına neden olan gazeteciler Emiliano Fittipaldi ve Gianluigi Nuzzi ise beraat ettiler.
Io penso che il Vaticano sia stato coraggioso, perché questa sentenza in qualche modo racconta che anche qui è rispettato il diritto di fare giornalisti e di scrivere cose vere, cose verificate e notizie importanti.
Para Hırsı kitabının yazarı Fittipaldi, beraat ettiği duruşmanın ardından mahkemeyi cesur bulduğunu söyledi. Bence Vatikan yargısı cesur davrandı çünkü bu davadaki sonuç, burada gazeteci olarak çalışma hakkına saygı duyulduğunu gösteriyor.
Per me sono molto.
Mahkeme davanın 5. sanığı Vallejo Balda'nın asistanı Nicola Maio'yu ise suçsuz buldu.
Oggi per me finisce comunque un calvario. La Corte mi ha dichiarato non colpevole per il reato di divulgazione delle notizie.
10 ay ertelemeli hapis cezası alan Francesco Chaouqui ise çektiğim işkence bugün bir şekilde sona erdi.
E quindi il Santo Padre, quando leggerà questa sentenza, saprà che io non l'ho tradito.
Papa bunu görecek ve ona ihanet etmediğimi bilecektir dedi. Haç Yolu isimli kitabıyla Papa'nın sırlarını açıklamaktan bir yıl hapis sistemiyle yargılandığı davada beraat eden davadaki iki gazeteciden biri Gianluigi Nuzzi de kararın bağımsız gazeteciliğin tanınması anlamına geldiğini söyledi.